Şu anda termal kamera ile duvarın içindeki sıcak su hattını çizeceğiz. Kombimizi çalıştıralım. Evet. Beyefendi kapıyı kapatır mısınız? Teşekkürler. Evet. Hattımız şu anda belli. Bakın buradan da gördüğünüz gibi sıcak su borusu. Buradan yukarı çıkıyor. Evet. Hattımız şurada. Buradan aşağıya iniyor. Evet. Evet. Şimdi devam et. Hattı tam bulalım. Devam et oraya. Zaten devam et. Git duvara. Evet. Ee, elini koy duvara. Sol taraf sana doğru. Sol. Sol. Şöyle yapalım. Evet. Tam o bölge. Şimdi kırıp borumuzu orada göreceğiz. Boruyu işaretledik. Şimdi kırıp boruyu göreceğiz. Evet. Bu yaptığımız işlem e, duvarda delik delineceği esnada boru var mı yok mu ya da bir e, hasara zarar vermemek için termal kameranın faydası. Atıyorum delik delmeden önce hat var mı yok mu bilmek için termal kamerayla bakıp hat olmadığı yerleri işaretliyoruz. Rahatça montaj, dolap montajı ve benzeri şeyler yapılabiliyor. Şu an dublekse çıkan hattımız burası. Bulduk. Ee, gerek. Tamam.